Altın güzel bir yatırım olduğunu yine kanıtladı. Bütün emtialar üzerinde altın en yüksek yükselen, yani ev, arabaya göre en yüksek yükselen ve en çok kazandıran emtia oldu. Son 40-50 yılda en yüksek seviyesini buldu. Ons bazında da buldu, TL bazında da buldu ve çok hızlı hareket ediyor. Günlük 150-200 liralık hareketler TL bazında. Dolar bazında yükseliş yok ama ons bazında yükseliş var. Bunlar da tarihi zirveler yapıyor, yükseliyor. Şimdi ayın 15'i maaş günüydü. Ayın 15'inde maaş günü olması sebebiyle biraz hareketlilik oldu, alım oldu. Sanırım bu tüm Türkiye'de oldu ve fiyatlar hala devam ediyor. Yani talep gördükçe yükseliyor. Aynı zamanda dediğimiz gibi jeopolitik gelişmeler var. Ne kadar ılımlı da olsa yine de her yerde bir risk var ve ülkelerin de altın alması bunu tetikliyor. Yani hızlı hareket ediyor. Bir senede yılbaşından bu yana %100'ü geçti sanırım yani altın. Yılbaşında küçük altın 5000 liraydı. Şimdi 10.150 lira oldu. Hızlı hareket ediyor. En çok tercih edilen gram altın, çeyrek altın ve tek ata dediğimiz, Cumhuriyet altın dediğimiz altın tercih ediliyor. Yıl sonu 5000 hedefimiz varken şimdiden biz 6150'yi gördük. Çok hızlı hareket ediyor. Şu anda herhalde tahminim 7000'e doğru gidiyor. Dediğim gibi günlük 150-200 koyduğu için belki bir hafta sonra bu rakamları göreceğiz. Ama nereden dönüş yapacak onu da bilmiyoruz. Dönmüyor da yani. Sürekli ileri, sürekli ileri. Hep bir düşüşü olur diye düşünüyoruz ama yaklaşık bir 2-3 aydır hiç geri gelme pozisyonu olmadı. Sürekli ileri, sürekli ileri gidiyor. Çeyrek altın 10.150 lira. Yarım dediğimiz 20.300 lira. Cumhuriyet altın dediğimiz 41.000 lira. Gram ise 101.000 lira. Gram altın ise 6.150 lira.